Dışında gurbetçilerin seçime katılımı düşük oldu. AK Parti'ye göre tek sorumlu Yüksek Seçim Kurulu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şentop, Yüksek Seçim Kurulu'nu beceriksizlikle suçladı. Sen hangi akla hizmet ediyorsun diye sordu.
AK Parti yurt dışında seçime katılımın az olmasından Yüksek Seçim Kurulu'nu sorumlu tuttu. Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şentop YSK ayıp ediyor dedi. Köşk için yurt dışında oy kullanımı başladı. Randevu alanlar elçilik ve konsolosluklarda kurulan sandıklara gitti. Ama katılım az oldu. AK Parti işlemlerin kolaylaştırılması için YSK'ya başvurdu, itiraz reddedildi. AK Parti YSK'nın gurbetçinin işini zorlaştırdığını düşünüyor. Kilometrelerce uzaklıktan oy kullanmak için gelenlerin randevuları olmadığı gerekçesiyle geri gönderilmesine tepki gösteriyor. Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şentop YSK'nın tutumunun katı olduğunu söyledi. Bu ne biçim bir anlayıştır? YSK sen hangi akla hizmet ediyorsun çıkışını yaptı. 2,5 milyon seçmenin bulunduğu yurt dışında oy kullanacakların sayısının 200 bini geçemeyeceğini söyleyen Şentop bu durumun YSK'nın beceriksizliği olduğunu belirtti. Randevu sisteminin kanunda mecburi olmadığını, ihtiyaç olduğunda kullanıldığını ifade eden Şentop, buna rağmen YSK'nın her yerde bu sistemi kullandığını söyledi. Şentop, YSK'nın randevularla ilgili sisteminde sorun olduğunu da belirtti. YSK vatandaşın oy kullanma hakkını kısıtlayacak bir noktaya doğru Türkiye'yi götürüyor dedi.